Herkese merhaba. Atempo Şirketler Grubu'nun Ankara ofisindeyiz. Bugün sizlerle Livestream HD550 ürününü inceleyeceğiz. Ürün bir çanta içerisinde geliyor. Hayli ağır bir ürün. Bu Livestream'in ekranlı model olarak bildiğimiz modeli. Burada bir ekranı var. Bunu direkt bu şekilde koyduğumuzda çalışmaya hazır hale geliyor. Size kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum. Çanta içerisinde bir ekran ve Livestream seti geliyor. Daha doğrusu bir ekran yok. Ekran dahili ekran. İçerisinde bir tane Microsoft Mouse geliyor. Bir tane de Logic Keyboard'u geliyor. Bu şekilde. Gelin isterseniz bu ürünün detaylarını inceleyelim. Livestream HD550 cihazımızı kutunun içerisinden çıkan güç kablosuyla, ki bu güç kablosu normal bilgisayarlarımızı bağlayabildiğimiz güç kablolarından bağladık ve o güç kaynağı diğer tarafta fanlarla birlikte. Bu tarafta da giriş ve çıkışlar var. Yani inler ve out'lar var. Burada SATA girişini görüyorsunuz en üstte. Sonrasında USB 3.0, iki tane USB 3.0 girişi var ve burada USB 3.0'ın Super Speed girişini görüyorsunuz. Burada da USB 3.1 girişleri var ve bunlar da yine Super Speed özelliğinde. Yine aşağıda iki tane USB 3.0 var. Bu kadar USB 3.0, USB 3.1 olmasının sebebi özellikle USB gelişmiş webcamlerinde bağlanabilir olması veya robot webcamlerin, robot kameraların bağlanabilir oluşundan dolayı bu kadar çok USB konulduğunu düşünüyoruz. Ve aşağısında da yine Super Speed USB 3.0 girişi var. Hemen onun yanında iki tane Ethernet girişini görüyoruz. Bu arada cihazın üzerinde gelişmiş bir Wi-Fi var içerisinde. Bu Wi-Fi sayesinde internet bağlantısını sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda iki tane Ethernet girişi var. Yüksek bağlantı, daha yüksek bağlantı istersek de bu Ethernet girişlerini kullanabiliyoruz. Herhangi birisinin veri kaybı oluşturması durumunda diğerine geçişi otomatik sağlıyor Livestream 6 software'ı, yazılımı. Hemen onun altında ses girişleri ve çıkışları görüyoruz. Bu normal bir bilgisayardan aşina olduğumuz ses kartı aslında, renkleri. Burada da yine aynı şekilde 5+1 ses bağlayabileceğimiz şekilde ses girişleri oluşturulmuş. Bir fiber optik çıkış görüyorum ben orada. Normal out'lar var ve mikrofon girişi ve benzeri girişler var. Hemen onların sağ tarafında yeni nesil XLR girişleri var. Yine o bildiğimiz üçlü XLR erkekleri bu dişilere girip sesi Girdisi alabiliyoruz. Profesyonel mikrofonlar ve ses cihazları için de iki tane ondan konulmuş. Onun altında SDI girişleri, 5 tane SDI girişi ve bir tane de SDI out var. SDI bildiğiniz gibi yine kameralar üzerindeki SDI çıkışları daha uzun metrelerde görüntü taşıyabildikleri için yayıncılıkta tercih edilen kablo tipleri. Bu sebepten ötürü hem profesyonel kameraların çıkışında hem de bu tarz cihazların girişinde olması büyük avantaj sağlıyor. Ancak bu cihazın en büyük avantajlarından birisi her bir SDI'nin karşılığında bir tane de HDMI giriş ve out'larının bulunması. Zaten bir out çıkmaya gerek yok çünkü cihazın bir ekranı var. Ancak her ikisi için de hem SDI hem de HDMI için harici out'lar bırakılmış. Görüntü farklı bir sisteme alınabilmesi adına ve sadece bir görüntü mikseri olarak da kullanılabilmesi için bunlar alınmış. Aynı zamanda en altta da bir DisplayPort gibi duruyor. Ona bir yakından bakacağım. Evet, en altta da bir HDMI out duruyor. HDMI'ler sanırım tasarımsal olarak sığmadığı için en alt kısma denk getirilmiş durumda. Şimdi ekranın ön tarafını çevireceğim. Evet, bizim sistemimizde Livestream Studio 6 sürümü yüklü. Herhangi bir cihaz takılı olmadığı için küçük renk barları ve giriş yapılmadı gibi şeyler görüyoruz. Ancak buradan çoklu olarak hiçbir ekrana, hiçbir harici bir cihaza gerek duymadan bu yayın girdisini alabiliriz ve küçük bir arabanın içinde bile bir yayın yapabiliriz. Yeter ki 220 voltu sağlayabilelim. Özellikle internet çağındayız ve internet hızlarının bu kadar gelişmiş olduğu bu dönemde internet yayıncılığı da haliyle gelişiyor. Bu cihaza da ihtiyacımız daha da fazlalaşacak gibi. Bu cihaz kompakt olarak masa üstünde kullanılabilir ve 4K çıkışa sahip bir cihaz. Şimdi burada haliyle yeni bir klavye görüyoruz. Güzel bir stickerlama sistemi yapılmış. Böylelikle burada üzerinde kullanamadığımız ya da görmediğimiz butonlara, özellikle geçişler veya GFX'ler için sürekli şu sekmelere geçmemiz gerekiyor GFX'lerde. Bunlar özel olarak Picture in Picture yapılmış veya diğer özelliklerden faydalanarak özelliklerin kaydedildiği diğer modüller GFX'ler. Klavye üzerinde Q, V, W ve E harflerinin üzerine konumlandırılmış butonlarla, daha doğrusu tuşlarla geçiş yapabiliyoruz GFX'lere veya sese geçiş yapabiliyoruz ses kısmına veya işte bize imkan tanıdığı tüm özellikleri yine klavyenin üzerinden kullanabiliyoruz. Tek tuşla Steam özelliği koymuşlar. Tek tuşla klavyenin üzerinden yayına girip çıkabiliyoruz. Bu da fiziksel bir keyboard oluşu çok daha işleri kolaylaştırmış. Sistemi anlatmayı bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu sistem içerisinde Keyer'lar var. Burada da göreceğiniz gibi green, blue ve red keyer'lar var. Bu kendisi chroma key yapabiliyor ve cihazla bir yere gittiğiniz zaman bir yeşil perde önünde anlık canlı yayında yeşil ekran teknolojisini kullanabiliyorsunuz. Bu da en büyük artılarından birisi. Son olarak çıkışlardan bahsetmek istiyorum. En yüksek çıkış 4K olmak üzere onun altında Full HD, HD çıkışlar yapabiliyoruz. Giderek düşen çıkışlarda en son HD 24p çıkışı var diye biliyorum. Cihazın karakter jeneratöründen bahsetmek istiyorum ben. Dahili bir karakter jeneratörüne sahip uygulama ve böylelikle KJ dediğimiz altyazılar, alt bantlar ve benzeri şeyleri, yazılar ve benzeri şeyleri burada GFX'in içerisine dahil ederek kullanabiliyoruz. İşte buradan da bir yazı, klavyeyle bir yazı yazabiliyoruz. GFX'ler bu şekilde hem karakter jeneratörü hem de diğer yapabileceğimiz tüm kayıtlı özellikleri GFX'ler içerisinden kullanabiliyoruz. Burada ses mikserine geçmeyelim. Biraz önce girişlerde bahsettiğimiz o ses yuvalarını aynı zamanda profesyonel bir dijital mikser hazırlanmış burada. Bu dijital mikserle seslerimizi yönetebiliyoruz. Seslerini kısıp açabiliyoruz veya daha detaylı bir ses yönetiminde bulunabiliyoruz. Yine sesleri de görüntüler gibi hazırlayabiliyoruz veya direkt yayına tek kanal olarak gönderebiliyoruz. Bu arada HDMI'ler da ses aldığı için, yani aynı zamanda bir ses taşıyıcısı olduğu için HDMI'lerden gelen sesleri de ayrı kanallarda kameranın üzerinden gelen sesle beraber senkron olarak yine yayına verebiliyoruz. Burada bir cut butonu var. O benim çok hoşuma gitti. Livestream genel itibariyle HD 550 modelini tanıdık. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.